Arkadaşlar merhaba. Bugün yeni hesabımızı on dört level yaptıktan sonra kupa maçlarına gireceğiz. Son sekiz bin X P'm kaldı ve, e, maxlanacak çok kartım da yok. E, hemen şöyle göstereyim. E, dört tane kartı maxlayacağım. İlk olarak madenci ile başlayalım. E, arkasından hemen duvar yıkıcıyı maxlayacağım. Bu arada farklı farklı güzel desteler de çıkıyor yavaş yavaş. Onları da kullanabilirim. E, bu kartları maxlamak için şöyle bir şey yapacağım. Kitaplar kitabını kullanacağım. Normalde bunu, e, efsaneviler için kullanıyoruz ama yan hesapta bunun bir gereği olmadığı için zaten ender ve sıradanı maxlamak daha da zor. Şimdi şurada da bir tane kitaplar kitabım var. Bunu da Kraliyet Devi için kullanacağım. Şöyle hemen basalım. Kupada Kraliyet Devi de oynayabiliriz. Yani tam emin değilim ama belki deneyebilirim. Ve şu anda bununla birlikte on dört levelde olmuş olduk. Şöyle gelsin. Evet, şampiyonlar da açıldı. Bir tane de sanırım Joker sandığı açacağız, evet. Level ödülü olarak. Buradan şampiyon olarak güçlü madenci çıksa daha iyi olur aslında ama tahminimce kraliçe verebilir. Tamam, güzel kartlar verdi şu ana kadar. Evet, son kartımız, bakalım ne geldi. Evet, kraliçe, tamam. Kullanırız bunu belki. Tabii maxlayana kadar çok zaman geçer ama olsun. Ee, şimdi iki nokta altı ile kupa maçlarına doğru geçebiliriz. Evet, ilk rakibimizi bulduk. John Pumo. E, bu arada baştan belirteyim, iki nokta altıda çok da, e, bir iddiam yok. Yani bu tür desteler genelde, e, bir kişinin belirleyip sürekli kullandığı destelerdir. Ben de daha yeni kullandığım için bakalım elimden geleni yapacağım. Umarım kötü sonuçlanmaz. E, şimdi onu şöyle ortaya doğru çekmeyeceğim. Rakip güzel bir hamle yaptı ama biraz erken oldu. Kara Prens ve Yaş Cadısı varsa muhtemelen Kraliyet Devi olabilir. Başka da bilmiyorum. Şöyle fake atıp sağdan, <laughs> evet, kafesi bıraktı. Galiba Elektrodev. Bu biraz kötü oldu. Eğer aynası falan yoksa, yani klasik bir elektrodev destesi ise, e, tabii yenebilirim. Alışık değilim dedim ama o kadar da değil yani. Geçen yıl yirmi galibiyeti yan hesabımda iki nokta altı ile yapmıştım. Belki hatırlayanlarınız vardır. Şu an evet bir tomruk göndereceğim. O silahşör ölmezse oradan cehennem ejderini bile alabilir. Ama yani gereksiz bir cadıydı bence. Şöyle onu durduralım.
Binici atmak yerine sürekli silahşörü korursam rakibi hata yapmaya teşvik edebilirim bence. Ama balıkçı olmaz, hayır ya, bu elektro deve niye balıkçı alırsınız? Geçen de de böyle bir eşimde kaybetmiştim. Cellat kasırga ile. Çok garip yani. Bir de bugün eğer iki nokta altı yerine cellat kasırga girseydik ilk maçtan sağlam bir kanser olacaktık. Yani bilmiyorum, belki şu anda yenebilirim ama bayağı zorlayacak. Yıldırımı var muhtemelen. Ona doğru bir alev topu atalım. Şöyle, evet, silahşörü gitti. Tamam, burayı rahat savunuruz da bir anda elektro dev yersek. Arkadan attı gerçi. Şu an binici atmayacağım ama şöyle bir fake atsak belki tutar. Evet, tuttu, kafesini kullandı. Şimdi biraz sakin oynayalım derken yıldırım çok gereksizdi. İkinci silahşörü döndürdüm zaten. Kasırga atarsa belki bir şeyler yapabilir ama evet, kullanacak gibi durmuyor kendisi. Bu destenin genel mantığı zaten, e, çöp kartlarla çok iyi defans yapabildiğimiz için yani silahşörü ne kadar hayatta tutarsak oyunu kazanma şansımız o kadar yükselir. Şu an elektro devi orada bile indirebiliriz sanırım. İki tane silahşör bayağı iş yaptı. Hemen üçüncü bir silahşörü döndürdüm zaten. Tamam, yıldırımı attığı anda birinci atmam güzel oldu. Bir vuruş yapsak harikasın. Tam ikinci vuruşta yapacaktık ama Kara Prens izin vermedi. Tamam, şöyle kart çevirmeye devam edelim. Eyvah, şu anda hızlı bir atak yapmam lazım çünkü elektro devi kullandı. E, kart biriktirmesini önlemek açısından sürekli, e, rakibi darlıyorum ki yani savunmaya kart harcasın. Evet, şu an o cadı için bir alev göndereceğim. Yani iyi ki yıldırımını top için kullanmıyor, yoksa, e, bir sıkıntı yaratabilir. Silahşör ölecek oradan zaten. Bir atak deneyelim. Şöyle bir iskelet belki balıkçı gönderir. Ama kafesi dönmüş. Aslında rakip anti gibi gözüküyor ama bizim destemiz çok hızlı olduğu için, e, pek de hasar veremiyor şu anda. E, şu an üç kat X'e girdiğimiz için belki yakalayabilir. Bu yüzden dikkatli olmalıyım. Hemen bir alev. Şöyle.
Kara Prens döndü. Tamam. Dönmedi. Eyvah. Tamam, tuttum sayılır. Hemen kuleye alev atalım yoksa biniciye vurdurmayacak. Arkadan elektrodev sanki olmadı kanka. Maç bitti zaten. Evet, bu saatten sonra pek de çevirebileceğini düşünmüyorum. Yani kafesi ve balıkçısı var diye ben de anti gözüyle bakıyordum ama dediğim gibi bizim destemiz hızlı olduğu için e, çok da bir etki yaratamadı. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Şambo. Bakalım sen ne oynuyorsun? Bu arada şu anda kullandığımız iki nokta altı destesini en iyi oynayanlardan biri olan e, Oyassu ile e, bir V S atmayı planlıyoruz. Kendisine yazdım ve e, oynayabileceğini söyledi. Umarım yan çizmezse, bu arada kasırgayı yanlış attı. Umarım bir sorun olmazsa hem bu kanalda hem de yan kanalda e, o V S'yi paylaşmayı düşünüyorum. Burada normal sesli bir şekilde, diğer kanalda ise kendi sesimi çıkartıp. Bu arada mezarlık mı yoksa farklı bir deste mi tam çözemedim. Cellat ve evet sanırım mezarlık. Zehri olduğu için biraz sıkıntılı bir deste. Zaten bincinin en büyük antisi kasırga. Tamam, şöyle tersine atıp iskeletleri de gönderelim ki kasırga atarsa birazcık vururuz diyecektim ama izin vermedi. Şu an hemen mezarlık atarsa birazcık tehlikeli olabilir. Topa dönme lütfen. Döndün. Bu biraz kötü oldu. Dev iskeletlerle bir problemim var. Videoda ne zaman denk gelsek e, sürekli kulemde patlıyorlar. Bu sefer umarım yaşanmaz. Tamam, ben tersten gideceğim çünkü aynı yerden gelirsem kesin zehir atar. Bu yüzden hem kuleme hasar alırım hem de aynı yerden attı ama yine de olsun. Şu an mezar taşı et göndermedi. Mesela sırf o iskeletler kuleye vurmasın diye kasırgayı yanlış attı ve hasarda öne geçtik. İşte bir iksirlik kartın bize katkısını görebiliyoruz. Şöyle silahşörü gönderdim. Bir defans yaparken e, aynı anda atak da yapacağım ki arkadan kart biriktiremesin. Gönder mezar taşını, harikasın. üç vuruş yapsam bir. Tamam, ikinciyi de yaptı. Şöyle bir silahşör. Mezarlık, evet geldi.
Evet, bir vuruş aldık cellattan ama güzel savunduk. Çok da sorun değil. Kulesinin canını da bine kadar düşürdük ama almak pek kolay olmayacak bence. Evet, bunu bekliyordum. Sürekli savunup atak yapmalıyız. Alev topuna dönmek birazcık zor çünkü kulesinin canı bayağı fazla. Şöyle bir şey deneyelim, en azından savunma yapmak zorunda kalsın. Tamam, bir şey atmayacağım. Şu an ikinci bir silahşörü döndürdüm. O cellat sanki biraz fazla mı agresif oldu? Bana mı öyle geldi? Evet, uğraşları sonucunda silahşörü alabildi. Hemen bir atak deneyelim. Bir tane vursan yeterli. Yok, vurdurmadı. Şöyle bir tomruk. İkinci binciyi döndürdüm aslında. Evet, onu köprüde tutalım ki gelmesin. Güzel oldu. Mezarlığı tank kart olmadan atarsanız gördüğünüz üzere savunması daha bir kolay oluyor. Şu an o cellatı alman lazım silahşör. Alamadın. Tomruk da alamadı. Tamam, güzel, zehrini kullandı. Bir tane vursan artık vurdun. Çok iyisin şu an. Evet, aldık. Bu sefer rakip bayağı bir antiydi ama e, kötü oynadığı için kazandık. Evet, rakibimizi bulduk. Leo. Şöyle bol şans dedim, bakalım karşılık görecek miyiz? Evet, gördük, güzel. Şöyle tamam, biz de atalım. Tanıdı galiba. Kule levelim on dört olduğu için bir yandan da sanki kendi hesabımdaymış gibi hissediyorum. Yani ana hesabımdaymış gibi. Bu hesabın leveli uzun süredir düşük olduğu için, e, yükselmesi bayağı bir vakit aldı. Şimdi şöyle buz golemi atarak silahşörü korumayı deneyeceğim. Başarılı olur mu bilmiyorum. Soldan da bir atak yapalım. Yani oklar ve iskelet. Mezarlık olabilir. Başka bir şey de zannetmiyorum. Balon mu acaba? Şöyle tutalım onu da. Şu an ana kulemizi açtık. Eğer mezarlık oynuyorsa, e, kolay bir şekilde kazandık. Eğer balon oynuyorsa biraz zorlayacak ama yine kazanacağız diye düşünüyorum yani. Umarım yanılmam. Ki genelde yanılmam. Çok egolu bir söz gibi oldu ama yani yenebileceğim rakipleri az çok kestirebiliyorum. Sanırım bir büyük büyüsü yok. En fazla dondurması olabilir. Oklar ve dondurma da pek iş yapmayacak çünkü ana kulemiz de açık olduğu için.
Şöyle bir önden atak deneyelim bakalım vurabilecek miyiz? Evet, atıcı geldi. Biraz geç oldu sanki ama iki vuruş yaptık. Tamam, şu an için güzel gidiyoruz. Tersten bir evet yedik cidden. Alev topunu da göndereceğim. O silahşörü de koruyalım. Vurmazsın diye düşünüyorum. Evet tamam. Hemen bir binici daha. Arkasından da Tomruğu şöyle göndereyim. Silahşör oraya vurursan vurmadın. Biz soldan gitmeye devam edelim. Zaten ters taraftan gelirse e, alev topum olduğu için balonun vurması biraz zor. Hatta imkansız. Ama sıkıntı şu ki biz de vuramıyoruz. E, onu ne yapacağız ben de bilmiyorum. En kötü aleve döneriz ama biraz vakit lazım. Şöyle alevi gönderdim. Tamam, yine savunduk. Şöyle binciyi gönderdim. Artık salsan mı Leo? İyi oyundu bence. Yok, salmadı. Şöyle yavaştan çıkmaya devam edelim. O silahşörü koruyacağım. Evet, tekrardan bir atak yiyoruz. Alev topu. Bir anda dondurma atar diye korkuyorum. Buz ruhunu gönderdim. Binici kuleye vur lütfen. Bitsin artık. dört yüz bir tamam. Bence aleve dönelim artık. Yoksa bizi bayağı bir uğraştıracak. Evet, atıcı da geriden attığına göre bu maçı kazandık. Tomruğun hasarı etki etmediği için öyle boşa salladım. Yani dalga geçmek için değildi. İyi oyundu. Hemen bir sonraki maça doğru geçelim. Evet, rakibi bulduk ve Türk bir arkadaş geldi. E, bol şans diledi. Oynayalım o zaman. Tanımıyorum ama iyi oyundu deseydi salardım muhtemelen. E, şöyle biz de atalım. Hadi bakalım. Umarım güzel bir maç olur. İsmini hatırlıyorum. Önceden de karşılaştığım bir rakipti ama Golem oynadığını pek hatırlamıyorum sanki. E, binici atsam ya da çok agresif olur. Birazcık savunalım. Şöyle bir alev topu. E, cadıyı almak için hem alev topu hem de tomruk yapmalıyım. Mecburen. Tamam, sanırım klasik bir golem destesi. Şimdiye kadar golem oynayanların hiçbirinde yıldırım görmediğim için en azından bu sezon için geçerli. E, ok veya çarpma kullandığını düşünüyorum rakibin. Kasırgası muhtemelen vardır.
Binici attığımda kasırgayla çekmesini istemiyorum ama e, bu yüzden birazcık savunma odaklı gidelim. Ama şu an elimde tank kartı olmadığı için mecburen biniciyi göndereceğim. E, o da kasırgasını kullanacaktır. Tamam, mantıklı. Benim için kötü oldu aslında ama çok da sorun değil. E, o muhtemelen sol taraftan gelecek. Slasher bir tane vuramadın. Her neyse, şu an muhtemelen golem için iksir bekletecek. Evet. Hemen binici göndereceğim ki kuleye biraz vuralım. Slasher de göndereyim. Aslında göndermesem daha iyiydi ama olsun, Mega'yı aldık en azından. Ve sağlam da bir hasar verdik. O oduncuyu tekrardan çekmem lazım şöyle. Tamam, yavru da gelecek, güzel. Ufak bir hasar alacağız burada mecburen. Çünkü yapacak bir şeyim yok. E, ona bir alev topu atalım. Golem atmaz önüne diye düşünüyorum. Evet, atmadı. Şöyle bir tomruk. E, şu an göndereceğim ki bir iki vuruş yapsak bile maçı kazandırabilir. Alev topu atmayacağım çünkü evet, başka bir şey atmadı. Bir tane daha vursan harikasın. Şu an çok güzel bir defans yapmam lazım. Hadi bakalım, gönder. Kasırga evet biraz kötü oldu. İkinci silahşörü döndüremedik. Şöyle bir iskeletle e, o golem çok sıkıntı. Top artık gelmen lazım. Neredesin? Şöyle gönderdim. Eyvah, şu anda nasıl savunacağız? Şöyle. Çok güzel, yavru da dönecek. E, şu maçı satmayayım lütfen. E, oduncu yok, kuleyi alamaz, tamam. Savunduk. Aleve dönebilirim. Güzel, bunu da atlattığımıza göre bu maçı kazandık. Sonlarda iyi yakıldı aslında ama büyüsü olmamasına rağmen iyi oyundu. yirmi sekiz kupa almışız. Bence e, kaybetmeden o kadar güzel maçlar yaptık ki e, bu serinin şu anlık en iyi videosu bu olabilir. Bütün maçlar neredeyse çok çekişmeliydi. Şöyle son bir eşleşmelere bakalım. Bir golemci, e, bir balon destesi, e, bir mezarlık, bir de elektrodev yendik. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Keyif aldıysanız like atıp abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.